Yakın, bakın bir şey söyle. Bize Vali Bey'den bir şey yaparsın. Ya.
Allah'tan aileleri gelmedi.
He?
Allah'tan aileleri gelmedi.
Vallahi yok, otobüsü atıyor. Oradan nasıl? Her zaman devlet daha iyi çalışalım, daha iyi çalışalım.
Günaydın arkadaşlar. Bugün çok mutluyuz çünkü bizi artık evlerimize bırakacaklar. Gördüğünüz gibi hepimiz çok mutluyuz. Uykusuzuz.
Last day.
Evet, gördüğünüz gibi otobüsümüz geldi, AFAD'ımız geldi. Herkes bizim için gerçekten seferber oldu. Şu an otobüslere bindirildik. Gördüğünüz gibi herkes birbirinden ayrı oturuyor. Birer metre aralıklı. Öncelikle şöyle yapayım, konuşamıyorum. Öncelikle yurt çalışanlarımıza bizim için seferber oldukları için çok teşekkür ediyoruz. Valimiz, milletvekilimiz, herkese tek tek teşekkür ediyoruz. 2 gün yasak gelmesine rağmen sabahlara kadar çalışıp izin alıp bizleri evimize kavuşturmaya çalışan bütün yetkililere gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çocuklarım adına çok seviniyorum şu an. Sağlık çalışanlarımız, karşınızda ne yaparsak yapalım gerçekten sizin hakkınız ödenmez. Türkiye evde kal. 2 gün hiç kimse ölmez açlıktan. Lütfen hınca hınç yapmayalım. Birbirimize dikkat edelim.